Çeşmesi siyahım. İşte çeşmesi Önümüze dağlar, sır karalansa da, sermayem derdimdir, servetim ruhum, karardıkça bahtım karalansa da.
Güzel çıkıyor orada. Dergiz açsana canlı yayında. Katılsana.
Olmadı, sahnemizi bozdular.
Ha? He.
Nice hayrola. Sen ne yapan bana göster.
Seni bekliyorum.
Şu bitti mi? Bu yanı.
Onda bitecek.
Onda bitiyor. Nerede bir? İğne var şeyde çantamda.
Bağladım canımı zülfün teline. Bağladım canımı zülfün teline. Sen düşürdün beni elin diline, elin diline. Güldü Mahsuni'nin berbat haline, Mervan'ın elinden parelense de. Güldü Mahsuni'nin hey dost berbat haline, Mervan'ın elinden parelense de.
Teşekkür ederiz Hatice Hanım.
Bana alkış.
Teşekkür ederiz.
Köse döndü.
Hatice. Bir de akşam oldu hüzünlendim ben neydi?
Başka bir şey yok.
Akşam.